Evet arkadaşlar, dairenin çevresi ve alanı iki dersiyle devam edelim bakalım. Bakalım neler varmış, neler çözeceğiz, farklı soru tiplerimiz nelermiş. Bir başlayalım. Birinci soruyla başlayalım hadi. Ne diyor? A C on iki, A B on altı birim olduğuna göre taralı alan en çok kaç birim karedir diyor. Ben de diyorum ki önce şöyle başlarsınız. B C doğrusunu çektiğiniz zaman bu çekilen doğru için elimizde on iki, on altı ne üçgeni olacaktır? yirmi. Peki buradaki üçgende çapı gören çevresi doksan olduğuna göre B C uzunluğu çapsa demek ki yarıçap buralar nedir? on on. Peki şimdi taralı bölgenin alanını yap, bulmak için plan yaparsak buradan taralı bölgenin alanını nasıl bulabiliriz? Taralı bölgenin alanı bir üçgenin bir de yarım dairenin alanıdır. Peki bu gördüğünüz alan nasıl hesaplanacak şimdi? Önce yarım dairenin alanı pi çarpı onun karesi bölü iki artı diyorum. Üçgenin alanı on altı çarpı on iki bölü iki. Yani buradan ne gelecektir alan? elli pi artı diyorum. Bunları sadeleştirirseniz sekiz çarpı on iki doksan altı. Yani cevap elli pi artı nedir? doksan altı. Bu da sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu gösterir. Evet, gelelim ikinci soruya.
C'de.
iki artı x değil mi? Aynen.
E tamam, dördün karesi neye eşit?
iki çarpı iki artı x.
iki çarpı iki artı x. Peki buradan on altı, sekiz x eşittir altı. Şurası altı. Şimdi diyeceksiniz ki burayı bulduk, ne işimize yarayacak?
Ne işe yarıyor?
Şimdi bizden ne istiyor?
Oradan A D'ye uzatalım.
Dairenin alanı diyor.
Peki dairenin alanı için bizim neye ihtiyacımız var?
Merkezde.
Yarıçapa ihtiyacımız
Yarıçap
Yarıçap.
var.
Merkez, bunlara ihtiyacımız var. Peki ben şunu şöyle birleştirsem, A'dan buraya doğru birleştirsem, şu merkeze gelecek şekilde. Bunu da şuradan aşağı dik indirsem ne olur?
Kare olur.
ikiye böler.
E peki oradan sonra nasıl ayrılır?
üç dört beş üçgeni çıkar.
Şurası üçe üç ayrılır.
Ha dik ol.
Şurası dikdörtgen gibi bir şey oldu herhalde.
Sonra orada beş olur. Aha.
Şurası dört olur. Şurası beş olduğu için burası da beş olur. Aa, bir şey bir buldum. Ne buldum tahmin edin.
Yeri çok.
Yarıçap mı?
Yarıçap
Evet. Yarıçapı bulduğuma göre uzaylı. Sonra ne yapacağım Zeynep?
yirmi beş diye.
O zaman pi çarpı beşin karesi.
Bir kare.
Demek ki sorunun cevabı ne? yirmi beş pi. Oldu mu?
Hı hı.
Güzel. Bence daha çok dairede alan değil de sanki çem, çe, şey, çemberde uzunluk sorusu gibiydi bu.
Evet.
Değil mi? O zaman buyurun sıradaki soru.
Hocam kitaplardaki sorular çok zor oluyor bence.
E, yolla. Beraber çözelim.
Olur.
Olur.
Olur atalım.
Evet buyurun. Peki bana A C B yayı iki pi derecedir diyor. Şurası iki pi dereceymiş.
E çemberin yarıçapı dört birimmiş. Peki ben çemberin merkezinden çıkan şöyle bir uzunluk için şurayı birleştirsem, burayı birleştirsem, şu merkez açıya alfa desem, yarıçap dört ise şurayı kullanarak neyi bulabilirim? Daire diliminin yay uzunluğunu bulabilirim.
Alfa.
Bir bulunmuyor muydu o?
Evet.
iki pi eşittir diyorum. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı ne olacaktı? iki pi çarpı dört.
sekiz.
Şu iki pi ile sanırım şu iki pi gidiyor. dört bölü üç yüz altmış gidiyor. Ne kalıyor? doksan. O zaman bize nereyi soruyor? A, C, B açısını soruyor. Bak şu açıyı soruyor. Biz şimdi burayı ne bulduk? doksan bulduk. Bizden istediği açıyı anlayabildiniz mi burada? Ben anlayamadım. Buraya iki tane çizgi çekmiş. Wolverine gibi.
A C B yayını sormuyor mu?
Yayı sormuyor. Açıyı so yay mı soruyor? Ve A C B açısını soruyorsa kolay.
Evet, yayda da.
A C B açısı zaten şuradaki merkez açının karşısı değil mi?
Evet.
O zaman bu doksan derece ise burası doksan derece. Hayat. Çok acıların çocuğu gibi bakıyorsunuz bugün. Hayırdır?
Uyanamadık.
O zaman buyurun sıradaki soru.
Ben şu an.
Anlaştık mı? Bak bir daha söylüyorum.
Hı hı.
Böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman şunu yükseklik gibi kabul edin. sekiz. Şurası taban altı pi. Alan ne? sekiz çarpı altı pi bölü ne? Yani kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört pi. Kabul mü?
Hı hı.
Evet.
O halde sıradaki soru. Buyurunuz.
Sadece O noktasını buldum kaç derece olduğunu.
Bu kadar mı yani? Bu bütün amaç bu mu yani? Kaç derece burası?
yüz yirmi.
Neden?
Çünkü bura altmış ise ya yüz yirmi ya yüz yirmi ise merkez iki yüz yirmi.
Ben şey de buldum. İki kök üç mü?
O zaman şu açılar da altmışar derece değil mi?
Aha, evet.
Peki burası altmışar derece ise bunlar.
Ha bu eşkenar üçgen.
Çok güzel. O zaman burası altı. Burası da altı. Sen şimdi burası yüz yirmi derece diyorsun. Bu yüz yirmi ise burası da yüz yirmi derece. Kabul. Peki bu nasıl üçgen oldu? Birisi bir şey dedi oradan bu arada.
Ben iki kök üç buldum yarıçap.
E tamam, şu yarıçap kaç birim? Şurası otuz derece oldu.
Hı hı.
Geldi gene.
Aa Beren geldi.
O zaman burası altı birimse. Kız dikkatini dağıtıyorsun. Hadi git içeride oyun oyna hadi. Peki burası altı birimse, yüz yirminin karşısı altı ise şuradaki kenarlar bunu kök üçe bölüyorum. iki kök üç, iki kök üç değil mi?
Evet.
Nasıl bulacağım buradaki alanı?
Önce toplam alanı bulalım. Ondan da üçgenin alanını çıkaralım.
Peki toplam, toplam alan dediğimiz şey şu dairenin alanı değil mi? Daire diliminin alanı.
Hı hı.
Neydi o daire diliminin alanı?
bir bölü üç çarpı
bir bölü üç çarpı pi çarpı
on iki bir.
iki kök üçün karesi değil miydi?
Evet.
Sanki hiç öğrenmemiş gibi abi. Tek Elif söylüyor abi.
Hocam bunu bulduktan sonra oradaki köşeyi nasıl bulacağız ki zaten?
Değil mi? Şu ağzı. Şu üçgeni çıkaracağız.
O üçgeni çıkarsak ne işe yarayacak?
Şu dilimin alanından şu üçgenin alanını çıkarınca şurayı bulmuş olmuyor musun? Bak biz dilime bakıyoruz.
Hangi üçgen oldu?
Şu dilimin alanından şu üçgenin alanını çıkarırsan şurayı bulmuş olmaz mısın?
Hı, tamam.
Cevap da şey,
Tamam, peki bunun alanı on iki bölü üçten dört pi yapıyor. Demek ki dört pi'den bir şey çıkaracağız. Demek ki cevap bu değil, bu değil, bu değil, bu hiç değil. Demek ki cevap Ceyhan.
C, C.
Peki bu üçgenin alanı nasıl olacak?
Yükseklik çekeriz. Onunla tabanı çarparız.
Çekme ya abi, çekme. Üf.
İki kök
Nasıl ne yapayım zaman?
Bak siz on ikinci sınıf olsanız o dediğinizi kabul ederim. on birsiniz kabul etmiyorum abi. Şu iki kenar belliyse, şu ikisinin arasındaki açı belliyse biz ne biliyoruz?
Ha şey sinüs teoremi.
Evet.
Sinüs teoremi yaparız.
iki kök üç çarpı iki kök üç. Dur sen buraya gelince dikkat dağılıyor. Beni durma. iki kök üç çarpı iki kök üç. Başında bir bölü iki var.
Evet.
Çarpı sin yüz yirmi var. Yani burası kök üç bölü iki. Peki şu şunu götürüyor. Şu da şunu götürüyor. O zaman bunların üçünün çarpımı üç kök üç yapıyor. Demek ki bunları çarparsanız ne geliyor? dört kök dört pi eksi üç kök üç geliyor. Doğru mu?
Hı hı.
Hı hı, hı hı.
<laughs>
Doğru. <laughs> O zaman buyurun sıradaki soru. Aha. Ben ders yapıyorum bebeğim. Evet. Burada bir oran sorduğu için bunlara illa x x bir şey demeniz gerekmiyor. Sayısal değerler de verebilirsiniz.
C D bir birimmiş. A C iki birimmiş.
Evet,
Yani burası üç birimmiş.
sekiz bölü dokuz hocam cevap.
sekiz bölü dokuz geldi. Şimdi şu dilimin alanı nasıl bulunur?
Şey yaptım. iki alfa bölü üç yüz altmış çarpı dört.
iki alfa bölü üç yüz altmış. Ayşe orada mısın? Hiç sesin çıkmıyor ya.
Buradayım, dinliyorum ben.
Murnayım. Murdayım ne kız? Pi çarpı. Burası ne olacak peki? ikinin karesi yani dört. Bölü. Alt taraf ne olacaktır be? Duru. Evet, alt taraf ne olacak? Öpmeye çalışıyor.
<laughs> Alfa bölü
Alfa bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı. Burası ne olacak? üçün karesi yani dokuz.
dokuz.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Pi'ler gidiyor. Peki buradan üç yüz altmışlar da gidiyor. Alfalar da gidiyor. iki kere dört sekiz oluyor. Demek ki sorumuzun cevabı ne? sekiz bölü dokuz. Anlaştık mı?
Hı hı.
Yani cevap Edirne. Ya bu soruyu bence hepiniz yapabilirdiniz. Niye bir kişi yaptı sadece ya?
Ben yapıyordum. Sonra
Yemek yiyip dinliyorum çünkü.
Yemek... Ay.
cevabı söylendi. Ben de vazgeçtim yapmaktan.
O zaman sıradaki soru. Tamam abi, karışmıyorum. Buyurun size bırakıyorum. Var mı cevabı bulan?
Dört kök üç mü?
dört kök üç geldi.
X kare dört çarpı sekiz yap.
Peki yarıçap bir kareden dolayı dört. O zaman burası da dört. O zaman şu uzunluğu çekersek şurası da dört. Bak sen büyük ihtimalle çemberin tamamına doğru gitmedin Melis. Diyordum ya hiçbir zaman çemberin merkezinde bitmez.
dört.
O kuvvet nerede biter? Bunun karesi ne eşittir? Bu çarpı tamamı. Yani x kare neye eşit? dört çarpı on iki kırk sekiz. X neye eşit buradan? dört kök üç. Kabul. Kimler buldu peki bunu?
Ben.
Ben
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Peki buyurun sıradaki soru.
Ben dört.
Aman bu kolaymış be. Ben böyle bir soru hatırlıyorum bir yerde.
Çözmüştük sanki bunu.
Ama orada direkt sonuç soruyordu. Burada oran soruyor. Oran sorduğuna göre ne yapalım? Bence direkt yarıçapı.
X diyelim, iki x diyelim, çıkar.
Ya niye x diyelim? Boş ver, oran soruyor bak, oran.
bir diyelim, iki diyelim.
bir bir kabul edelim şurayı. Zaten bunun yarıçapı ister istemez iki oluyor. Peki şu küçük dairenin alanı ne?
Pi r kare küçük dairenin alanı.
Bir bakalım.
Yani pi.
İki.
Bir aynen.
Peki öbür büyük dairenin alanı ne? Şu büyük daire.
Ee, dört pi.
O, bir,
dört pi. Peki dört pi'den pi çıkarırsam taralı bölgenin alanı ne?
üç,
üç pi.
Soru ne diyor? Taralı bölgenin alanının O iki merkez dairenin alanının oranı kaçtır diye soruyor.
Üç.
E, O iki merkezin alanını zaten pi bulduğumuza göre üç pi bölü pi geldi. Demek ki cevap kaç? O zaman buyurun sıradaki soru. Vay, pi üç aldırmışlar. Arada yemek yedi, ağzını bari şapırdatma be.
Mikrofonum kapalı, ben değil mi?
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Hocam şey
Hocam. Söyle.
O'dan D'ye mi gitmiş?
O'dan D'ye gitmiş normal. Orkun Dikmen. Demişim ya.
Hocam Bursa mı?
Bursa mı? Bursa doğru. Gibi geliyor bana. Ama Bursa mı? Değil ya. Öyle mi ya?
üç, kırk sekiz. Evet, Bursa.
Bir kere ben şunu uzatıp şöyle bir şey yapsam uygun olur mu?
Evet.
Ben şimdi şuraya R desem, şuraya R desem, şuraya iki R desem, şuraya da dört desem, kuvvet uygulasam, dört kere dört on altı neye eşit?
dört r kareye.
R çarpı üç R'ye. Hayır, üç R kareye eşit.
Ha, öyle mi?
Ama peki bizim dairemizin alanı ne?
Pi r kare olur.
Ama yarıçapı R almadık ki, iki R almış olduk.
Hı hı. üç çarpı dört.
Pi çarpı iki R kare. Yani dört çarpı pi'de üç alıyorum. üç R kare. üç R kareyi zaten on altı bulmuştuk. on altıyı dört ile çarparsak kaç yapacak? altmış dört. Var fikriniz.
Önceki hı.
Şuraya altı yazmakla başlayalım.
Bak ben size şöyle söyleyeyim. Böyle bir üçgen görüyorsanız böyle üçgenli sorularda genellikle ben aklıma hep şu geliyor. Burası yüz yirmi otuz otuz üçgenine benziyor. Niye dersiniz? Bak şuradan çıkıyor. Bir kere şu açıyla şu açı eşit.
Değil mi?
Hı hı.
Teğet noktasında doksan derece yok mu ama?
Öyle mi? Ne?
Teğet noktasında doksan derece olmaz mı?
Şöyle yapsak.
E, şurası ama.
Evet.
Ha evet.
E tamam bak senin dediğin gibi yapayım. Şöyle yapayım.
Bence burası yüz yirmidir.
Bak şimdi şöyle başlayalım. Buradan değil de şuradan çekmeyi düşünelim. Şuradan karşıya bir uzunluk çekelim. Bir yarıçap. Şurada yarıçap değil mi? Bunlar birbirine ne?
Hı hı.
Evet.
Eşit.
Eşit.
Şurası altı. Şurası da altı. Peki şu açı alfa ise ikizkenardan şu da alfa. Şurası dik. Peki şurası da alfa ikizkenardan.
Hocam hepsi dik mi olur oranın?
Alfa alfa. Ne?
Oranın hepsi dik olmaz ki.
Dik değil. Şurası dik sadece. Şuradan şuraya.
Hı, tamam.
Hepsini sildirdim. Şurası dik. Peki burası alfa, burası alfa ise burası ne oldu?
iki alfa.
Peki o zaman şu tanıdık geldi mi? doksan iki alfa alfa.
otuz altmış doksan.
Çok güzel. O zaman şimdi bak şunu biliyoruz. Böyle sorular karşımıza çıktığı zaman net bir şekilde şu açı kaç derece? otuz derece. Şunu birleştiriyoruz. Şu uzunluğun gördüğü yay kaç derece? Açı kaç derece? Böyle çizdiğiniz zaman.
Hangisi?
Şurası. Şurası da otuz derece.
Otuz.
Peki şurası kaç derece? altmış derece.
Aa, bura altmış.
Değil mi? Şimdi şurası doksan derece. E şu uzunluk altı. Şurası altı. E, o şurası otuz derece oldu. otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı on iki, burası altı. Demek ki burası altı kök. Şimdi ne yapacağız? Peki biz o dış bölgedeki alanı nasıl bulabiliriz?
Şeyden, üçgenden şu altmış derecelik şeyi çıkartacağız o zaman.
Çok güzel.
Yayı çıkarın.
Peki bu üçgenin alanı ne?
altı çarpı altı bölü iki.
altı
altı çarpı altı kök üç bölü bir yazabilsem.
altı kök iki.
Bugün niye yazamıyorum ya? Bölü iki. Yani on sekiz kök üç. Kabul.
Hı hı.
Hı hı.
Peki şu dilimin alanı ne?
bir bölü altı
Otuz.
bir bölü altı.
çarpı otuz altı.
Niye bir bölü altı? altmış derece üç yüz altmışın altıda bir olduğu için çarpı pi çarpı altının karesi.
Aynen. Pi
Yani otuz altı bölü altıdan altı pi geliyor. O zaman neyden neyi çıkaracağız? Bundan bunu çıkaracağız. Demek ki sorumuzun cevabı on sekiz kök üç eksi altı pi.
Edirne.
Kabul?
Hı hı.
Hı hı.
Güzel. Sıradaki soru. Buyurun. Şimdi bu sorunun şöyle söyleyeyim önemli bir özelliği var. Özellikle dairede alanda çok fazla şey sorusu vardır. Kes, yapıştır.
Ne demek bu biliyor musunuz? Bazı alanları kaydırarak çözme işlemi. Şimdi ben şunu söyleyebilir miyim? Şu ikisi birbirine eşit mi?
Hı hı.
O zaman şurada gördüğünüz, Melis kafayı yeme. Şu gördüğünüz üçgenin alanıyla şu gördüğünüz üçgenin alanı birbirine eşit midir değil midir?
Eşit.
Eşittir.
Peki niye eşittir? Tabanları eşit olan üçgenlerin alanları da eşittir. Şuradan bakarsanız.
Evet.
Peki ben şuraya A alan, şuraya B alan desem, şuraya da B alan desem.
Yüksek.
Şimdi benden ne istiyor soru?
A artı B istiyor.
Peki A artı B'yi böyle uzak bulacağıma şöyle bulsam olur mu? Şu ikisinin toplamı biçiminde.
Evet.
Hı hı.
Peki bu açı on beş ise şunlar yarıçap olduğuna göre eşit. Şurası da on beş. Tam şu açıda yüz elli derece değil mi?
Hı hı.
Peki yarıçap da dört değil mi? Bana o zaman şu taralı bölgenin pizzanın alanını söyleyebilir misiniz?
yüz elli bölü yüz altmış
yüz elli bölü yüz altmış
Evet.
çarpı. Yarıçap ne ki? Ha dörtmüş.
Pi çarpı pi de üç alacakmışım zaten, o da
çarpı
on altı çarpı üç.
belli. dördün karesi. Şunu da üç alıyorum. Peki şu sıfırları atıyorum. Şimdi üçle de şunu sadeleştiriyorum. Kaç gelecek? on iki.
On iki.
Peki dörde bölüyorum. Kaç gelecek? üç. Şunu da üçe bölüyorum. beş. Demek ki dört kere beş. yirmi mi oldu?
Yok ki cevaplar.
Hı hı.
Dınınının, dınınının. Yanlış mı sadeleştirdik ya?
Baştan yapalım. Çarpı on altı çarpı üç olsa on iki
O doğru sadeleştirdik.
yüz elli bölü üç yüz altmış ne yapıyor ya?
dörde dörde dört.
Allah Allah.
Ben yirmi buldum. Çok bambaşka bir şey.
Ben de yirmi buldum.
Hem de ikidir yirmi dedim.
Aa bir saniye. A C çapı dört vermiş. Yarıçapı iki vermiş. ikiymiş, şu da
Hı.
Ha.
ikiymiş.
O zaman o.
Şurası yüz elli dereceymiş.
O zaman ne oluyor?
O zaman A ile B'nin toplamı ne olacak? Şurası da A olacak. A artı B toplamı yüz elli bölü üç yüz altmış ne yapıyor sadeleştirirseniz? Sıfırlar gidiyor, on beş bölü otuz altı. üçe bölüyorum. beş bölü on iki.
beş bölü on iki.
Çarpı pi yerine üç alıyorum. Çarpı ikinin karesi. dört kere üç on iki. Demek sorunun cevabı kaç? beş. İlk önce şöyle başlayalım. Şekilde verilen eş daireler birbirine A B C D dikdörtgenin kenarlarında teğet bölüyor. Şimdi bak böyle soru gördüğünüz zaman iş çok karışıkmış gibi görünebilir. Ama şu gördüğünüz parçayla şu gördüğünüz parçayı tamamlayabilir miyim?
Tamamlayıp ne yapacaksınız?
Yani bunu buraya yapıştırabilir miyim? Kesip buraya yapıştırırım. Peki şunu şuraya yapıştırırım.
O diğer tarafını.
Bunu buraya yapıştırırım. Kısacası buradaki boşluklar, buradaki parçaları tamamlıyorlar mı?
Hı hı.
Hı hı.
Peki soruyu okuyun şimdi.
O zaman A bölü iki olur.
Aynen öyle. Çünkü sonuçta bu parçalar buradaki eksikleri tamamladığına göre dikdörtgenin alanı A ise bu gördüğünüz onun yarısıdır. Yani A bölü ikidir. Kabul?
Aha.
Yani böyle sorularda bir yerleri bir yerlere taşıyarak bilinen bir alan yapmak en mantıklısı. Peki buyurun sıradaki soru. Bakın bakalım ne diyeceksiniz. Yarıçapı bu arada dört vermiş. Dikkat edin.
Yarıçapı dört vermiş.
Ne yapabiliriz? Mesela burada M T P kullanabilir miyiz?
iki kök iki çıkıyor yarıçap.
Çok güzel.
İkisinde de değil mi?
Çok güzel.
İkisi de doksan olduğu için oradan da şeylerini bulup kareden çıkarırız.
Vay. Buyur. Bir kağıt kalem al eline. Görelim. Belizik nereye birleştirdi?
Şuraları. Aynen oraları.
Tamam birleştirdim. Bak tam E'den geçiyor. Dikkat ediyor musunuz?
Şurası dört, burası da dört.
Tamam.
Burası dört kök iki oldu.
Çok güzel. O zaman yarıçap
Diğer bölüm.
iki kök iki oldu. Peki Beliz'in dediği gibi düşünelim. Şimdi karenin alanından şu iki çeyrek daireyi çıkarırsak istediğimiz taralı bölgeyi bulur muyuz?
Hı hı.
Karenin alanı. Öf bir katılın, bir katılın. Açsan zıkkım yiyor.
Adana mı?
dördün karesi on altı. Ne zaman tok oldu ki zaten? Eksi. Şu yarım dairenin alanı ne? Pi çarpı iki kök ikinin karesi bölü iki.
Aşk olsun.
Sana demedim ki zaten. Peki iki kök ikinin karesi sekiz. sekizi ikiye böl dört.
Peki
Demek ki kamerayı kapatmış bir şey yiyor arkadaş orada. Peki buradan ne geliyor demek ki cevap? on altı eksi dört i. Anlaştık? Yani sorunun cevabı <laughs> yalnız bir saniye.
Ben şey yapmışım. Bir tanesini almışım.
Böyle iki değil ki, böyle dört değil. Değil mi?
Evet. İkisini koymamışım.
Anlaşıldı mı bu? Geçeyim mi? Elif geçeyim mi? Aysu geçeyim mi? Belo geçeyim mi?
Hı hı.
Geçebilirsin.
geçin hocam.
Biraz daha zorlara gelmeye başlayacağız. Buyurun bakalım sıradaki soru.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.
Peki S iki neresi hocam burada?
Aynen.
Bence şu S üç yazdığı şey S iki olacak. Şurası S iki yani.
Hı,
Aynen.
Başka yok ki zaten, alan yok. Nasıl düşüneceğiz ki? Var mı acaba burada aklınıza gelen bir şey?
evet.
Bir dakika.
Sayı verelim. Sayı verdiğimize göre
Şimdi D B'yi bir alalım. Yo, D B'yi iki alalım.
o şey eşit
Burada bir kural yok muydu ya? S üç S.
Ha, güzel.
yok. Şeyle
Dur dur, güzel bir şey söylüyor ama S üç S değil orası. Şimdi D B'yi iki verdiğiniz zaman A D bir. Bak şöyle bir üçgen olsaydı.
evet.
Şurası bir olsaydı. Şurası iki olsaydı. Benzerlik oranı ne olurdu?
bir bölü dokuz olurdu.
Bölü üç olurdu. Benzerlik oranı bir bölü üç olunca alanların oranı Elif'in dediği gibi ne olurdu?
bir bölü dokuz.
Bunun karesi. Yani şuranın alanı S olurdu.
Evet.
Şuranın alanı ne olurdu?
sekiz
Ha, okey.
sekiz S. O zaman buranın alanı da sekiz S olurdu eşitse. Şimdi bak ortada göbekte çok güzel bir şey oldu bak şimdi. Şurada bir tane pasta var. Tamamdır.
Hı hı.
Melis pastanın S parçasını yemiş. Arda sekiz S'ini yemiş. Arda'ya ne demek isterdiniz? Daha doğrusu bu Gülşen'dir. Arda değildir bence ya.
Sağ olun hocam.
Bir parça dokuz S ise, bir parça dokuz S ise bir pasta.
Ben diyebilirim.
Bunun S parçasına karşılık gelen dilim dokuzda birlik dilim değil midir?
Hı hı.
O zaman şu alfa açısı kaç derecedir?
dokuz, e, kırk derece.
Aynen. üç yüz altmışı bölüyorum dokuza. kırk derecedir. Olur mu?
Olur.
Hı hı.
Peki ben bu soruyu böyle değil de şöyle çözsem olur mu? Şimdi şuraya bir verdim. Şuraya iki verdim. Şu pizza diliminin alanı ne?
Hı hı. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı dokuz pi.
İ çarpı dokuz. Peki şu dairenin alanı komple.
Bu da pi.
Pi çarpı birin karesi yani bir değil mi? Peki bir şey soracağım. Şu ortadaki beyaz alan hem dairenin hem de çeyrek dairenin şey pardon daire diliminin ortak alanı olduğu için bu alanı hem burada hem burada kullansam alanın eşitliği değişmeyecektir bence.
Hı hı.
Bunlar gene birbirine eşittir. Pi'ler gider. dokuz ile üç yüz altmış gider. kırk kalır. Demek ki alfa eşittir kırk derecedir. Desem olur mu?
Hı hı.
Hangi çözüm daha iyi oldu?
Bu bence. Tamam.
B'den B'ye bir uzunluk çeksek. Şu A'dan C'ye bir uzunluk çeksek. Şu gördüğünüz parçanın alanı bak. Şimdi gösteriyorum. Şu gördüğünüz parçanın alanı. Sıyla ekmek çizmiş gibi oluyorum. Görüyor musunuz? Şu aynı mıdır? Şunun bir tanesiyle.
Evet.
Şununla şu mesela. Şununla şu.
Evet aynı.
Yani bunu kesip şuraya koysam, şunu da kesip şuraya koysam.
Eş.
Şu gördüğünüz alan ne oldu?
Olur.
Gördüğünüz üçgenin alanı.
Yarım daire.
Bence karenin yarım daire değil bak şu üçgenin alanından bahsediyorum.
Dörtte biri.
Bence karenin dörtte biri oldu.
Ha, yarım daire eksi üçgen.
Yani Arda çok haklı. Ama gösterdiği şeyin bağlantısı kötü. O zaman demek ki cevap üç kere dörtten tüm karenin alanı on iki. E karenin alanı on iki olduğuna göre bir kenarı ne? Kök on iki yani iki kök üç. Neymiş bu sorunun adı abi?
Ekmek sorusu.
Ekmek sorusu.